Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber artık kaçıncı sürpriz kutu olduğunu bilmiyorum. 8. ve 9, yani 9. ve 8. olabilir. Şimdi ilk kutumuzu gösterelim. Tabii ki de bunları ben normal halimle alamam. Şey, süpürgem gerek. En sevdiğim süpürgem. Bu ne veriyor unuttum. Zaten almadım da. Bir elmas iyi. 35 şey verseler ben daha iyi olur yani. Çünkü ben şu an bayağı iyi videolar gelebilirim, onu bilmiyorum. Ama yarın tahminlerime bağlı. Tahminlerime bağlı. Ya şey alacağım, Kaykay. Admin'in Nimda'nın kaykayını ondan sonraki gün. Ne olduğunu unuttum. İşte Zalia'nın şeyini alacağım. Bu arada diğeri neredeydi <laughs> unuttum. Zalia'nınkini alacağım. Arkadaşlar ondan sonra Unicorn'unkini inşallah yani elmaslarım yeterse ondan sonra kostümler falan filan. 30, 35 şey veriyor. Hemen evimize gidelim ve videomuzu bitirelim. Bu kısa bir video oldu. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.